Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Haziran 2023 ayını anlatacağım. Bakalım burç burç başımıza neler neler gelecek. En azından şöyle bir hava durumuna bakmış olacağız. Tabii ki güzel bir seçim atlattık. Allah'a şükür hiçbir şey olmadan medenice seçimi tamamladık. Şimdi arkadaşlar benim seçim videolarım var. 3 tane, 4 tane hatta son gün part diye açmıştım. Son günde de benim sürekli söylediğim aslında iktidar partisinin kazanacağı yönündeydi. Gerçekten açıklamadım. Çünkü hangi tarafı açıklamış olsam diğer taraf beni linç girişiminde bulunuyordu. Yani ben hiçbir şekilde fikrimi söyleyemiyordum. Üçüncü videoda sanırım söylediğim şuydu. Arkadaşlar, iktidar partisinin şansı çok fazla. Şansı çok fazla. Evet, bir değişim geliyordu. Değişimin kendisi geldi zaten. Bazen hani değişmemek de değişimi başlatan bir şey. İlla değişim bu seçim oldu diye demek değildir. Belki bir erken seçim, belki de farklı şeyler. İktidar partisi de muhakkak ki değişti. Yani oylarıyla falan çok az bir farkla kazandı. Bunu yabancı ülkelerdeki oylar, genellikle yurt dışı oyları ve bizim ülkemizde bulunan yabancı uyruklu kişilerin oyları sanırım etken oldu ve 4 videoda da sürekli yurt dışıyla bağlantılı dedim. Yurt dışı oyları dedim. Hatta 3. videoyu bir izleyiniz. Bütün linkleri bu kartlıklara yukarıya koyacağım. Gerçekten kazandıkları oylara etki etti arkadaşlar. Yani bunun için yurt dışı oylarıyla kazandılar tarzında, kazanacaklar tarzında da bir şeyler söylemek istedim. Ama ve lakin açıkça söyleyemedim. Açıkçası hiçbir astrolog bunu da söyleyemezdi. Evet, herkes söyledi, değişim geliyor, değişim geliyor diyenler, muhalefet partisi kazanıyor diyenler yanıldılar. Ama şöyle, yine o arkadaşlarımı yadırgamıyorum. Değişim gerçekten geliyor. Gökyüzünün özelliği öyle. Bir astrolog bunu söylemek zorunda zaten. Şimdi bir Plüto kovaya geçtiyse, kova kalabalıklar demekse, Plüto değişim dönüşüm zoraki demekse bunu söyleyecek tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Değişimin ayak sesi diyebilir miyiz? Çünkü Plüto kovada 20 yıl kalacak. Yani değişimin ayak sesinin de sesi bu aslında. Çok ufak bir kıpırtısı oldu şu anda. Yine değişti. Mecliste dengeler değişti. Farklı partiler geldi. Farklı milletvekilleri geldi. Yani çok şey değişti. Oradaki enerji değişti aslında. İnşallah ülkemiz için, herkes için bireysel anlamda da hayırlara vesile olsun diyoruz. Bunu böylece açıklamak istedim. Şimdi Haziran ayının enerjisine bir bakalım. Bu arada tabii ki karma çıktı yine anılar. Bu arada tabii ki hemen söyleyelim. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta.
Sirius sınıfı devam ediyor derslere. Bunun yanında bir de Jüpiter sınıfımız açılıyor arkadaşlar. Ona da bilin ki İlk yazılanlar çok şanslı. Çünkü Jüpiter sınıfı da çok şanslı, Sirius sınıfı da çok şanslı. Gökyüzünün en geniş ve büyük ve şans gezegeninin sınıfına katılmak için haydi daha ne bekliyorsunuz? Aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Ve Instagram hesabımda bir ayın içinde 30 günün içinde 3.6 milyon erişim sağlayaraktan ekran görüntüsünü atıyorum hesabımın. Orada yazıyor profesyonel panoda. Gerçekten bir rekorumu kırdım. Kendi rekorumu ve orada da 700 bine yaklaşıyoruz. Lütfen oradan da beni, Facebook'tan da oradan da beni takip ediniz. Haydi bakalım. Şimdi söyleyecek ne kaldı? Her şeyi söyledik. Anılar kartı. Evet arkadaşlar, anılarda kaldığınız sürece bir değişime evet diyemezsiniz. Şimdi seçimde mi kalıyorsunuz hala? Bitti gitti, tamam o bitti. Yeniye bakın. Şimdi kendi hayatınızın yenisine bakın siz. Yeniye gidemeyen insanlar ya da aynısında kalmak isteyen insanlar bizi ilgilendirmiyor. O zaman bireysel hayatlarımızda yeniye gideceğiz biz de. Hani herkes ne tarafa yapıyorsa diye, o tarafa gidiyorsa diye sizin de o tarafa gitmenize gerek yok. Kendi doğrularınızla devam etmeniz önemli. Vazgeçmemeniz önemli. Kazanmak ya da kaybetmek gibi algılamayın. Yani vazgeçmeyen zaten kazanıyor. Evet, olumlamayı hemen okuyoruz. Geçmişi arkamda bırakıp yüzümü şimdiye dönüyorum. Andaki mutlulukları fark ediyor. Yaşam tasarımımla profesyonel yolumu birleştiriyorum. Ve atalar karma. Ah o atalar atalar ama karma bir hediye gibi bir şeyler geliyor bize Haziran ayında ve bakın çözümsüz işler çözümleniyor ve yine hem iktidar partisi ve muhalefet partisi olsun ya da yurt içinde yurt dışında bireysel anlamda bile çözümler geliyor. Bir anahtar bir çözümler. Çok çok güzel bir şey aslında bu arkadaşlar. Şöyle enerjisi bize yine yeşil kuşlarımın şöyle dursun. Bu arada 3 etkileşim istiyorum. Söylemiştim. Abone ol tuşu. Aşağıya aldık, kabul ettik demek ve de bir beğeni. Böylelikle arkadaşlar güzel çıkan enerjiler sizlerin olsun. Hadi bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz. Evet, hemen bakıyoruz arkadaşlar. Sevgili Koç burcundan başlıyoruz. Bir daha bir karıştıralım. Haziran ayı şöyle ekspres şekilde bakıyorum çünkü zaten haftalık videolarımı kesinlikle izleyin. Bu arada bir de dolunay, yeni ay videolarımı kesinlikle kaçırmayın.
Bu ne ya sevgili Koç? Daha baştan bir şoklama kule çıktı. Haziran ayı başında böyle bir yıkım, bir şoklama yaşıyorsun ve çok güvensizlik yaşıyorsun, bir güven istiyorsun. Bakın burada çıktı. Sıkı sıkı bir şeylere tutuyorsun. Alma verme dengesini bir kur bakalım. Ben kurtarma operasyonu yapıyorum. Yeni gelen kanalıma kişilere de hoş geldiniz diyorum ve kurtarma operasyonunu bilmeyenler için söyledim. Şimdi burada çok büyük bir güç kazanacaksın. İlahi bir güç ve bu yıkıldığın yerden şifalanacaksın. Yani yaralandığın yerden yine şifalanıyorsun. Merak etme, o büyük güçle birlikte arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir sonsuzluk işaretiyle birlikte Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar hemen ayağa kalkıp kendilerini düzenliyorlar. Yani eskisinden daha iyi oluyorlar. Tılsım dörtlüsü de biraz böyle cimrilik, aşkta cimrilik, parada cimrilik görenlerin kartı. Bu da üzücü bir şey. Ve yalan dolan, bakar mısınız yani yalanlar, dolanlar ve aldanma aldatılmalara Haziran'da dikkat et sevgili Koç burcu. Önünü göremiyorsun ama ve lakin burada herkese 5 kart açıyorum. Burada önünü göremiyorsun ama deste biraz ağır gelmiş ve aynı zamanda da bir canlılık, bir mutluluk, bir ilahi yardım da sana geliyor. Hiç merak etme. Hedef yine de gözüküyor yani uzakta da olsa. Evet, geldik sevgili Boğa burcumuzun kartlarına bakmaya. Sevgili Boğa burcumuzda şimdi burada sevgili Boğa burcu bir canlılık ilahi yardımla birlikte göksel olarak yine yardımlar, canlılık, ateşlilik, çabukluk istiyor, devlet yardımı ve bir aşk geliyor, bir evet diyor, devletten yardım görüyor ya da baba gibi figürlerden, amca, dayı, baba olabilir, cici baba olabilir. Artık yakınınızda, yurdunuzda ne varsa. Bir evet diyor, Haziran ortasına doğru bir şahane bir şey olacak, bir aşk gelebilir. Aldık, kabul ettik sevgili boğalar. Yol düşünüyorlar. Ay hep iki iki açtım zannediyorum kartları. Ve kendiniz çıktınız. Bakın evet, şuradaki olay zaten sizinle alakalı. Zaten de size bakıyorum. Konularınız arasında var olan bir aşk ya da bir yükseliş, bir konu, anlaşmalar, sözleşmeler, bir evet demek ve bir yolculuk. Atama, taşınma, tayin deriz biz buna. Yolculuk düşünüyorsunuz ve aynı zamanda ileriye bakıyorsunuz. Artık geridekiler geride kaldı diyorsunuz. Bir şekilde ileriye doğru adım atıyorsunuz ve bu çok güzel bir olay. Yani gerçekten güvenli bir şekilde çok güzel kartların çıkmasıyla, hani o gidiş kartı da bir şeyleri arkanda eskiyi bırakmak demektir, yeniye gitmek demektir sevgili Boğa burcumuz.
Evet, geldik İkizler Burcu'muza. Şimdi İkizler Burcu'na da yine ilahi yardım, göksel yardım, para alma, verme, sevgi anlayış, tolerans, ateşli bir insan, yani burada bir baba figürü ve onunla yardımlaşma yahut da bir amirin, memurun, müdürün olabilir, sana anlayış yapabilir ya da bir devletle ilgili bir vakit kalmış. Yani bir şekilde arkadaşlar yine burada bakın bir anne bir baba figürü çıkıyor. Aile çıkıyor belki de. İkizler Burcu ailesiyle ilgilenecek ve aynı zamanda parayla ilgili de güvenle ilgili sorunları olabilir ama bunları aşacak. Çünkü burada bolluk bereketli olan kartlar çıkıyor sevgili İkizler Burcu ve para geldiği gibi de bir tarafa hani delik tıkanır derler ya, o şekilde bir delik tıkanacak ve yine sizler de mutlu mesut hayatınıza devam edeceksiniz. Yani tasasız ol diyor. Herkes nasıl yapıyorsa sen de öyle yapacaksın İkizler Burcu. Bak bir yerden beklenilen yardım, kredi sana geliyor sevgili İkizler Burcumuz. Güzel bir Haziran diliyorum sana da. Şimdi geldik efendim sevgili Yengeç Burcumuza. Kader çarkı çok yavaş dönüyor. Böyle hani bilgi kişi olmak üzeresin ya da olacaksın hemen Haziran'ın başında. Düğün, nişan, bayram, şuraya bakın, bir çatı altında güzellikler var. Aynı zamanda bolluk, bereket var ve arkadaşlar burada T, L, I, I isimli insanlar sevgili Yengeç Burcu. Birazcık bir kriz var, bir hastalık olabilir ama ve lakin gecikmeler var. Aynı zamanda bu gecikme bir anlık olacak. Ondan sonra güzellikler geliyor. Harika bir şekilde bol 8'li vade ve 8, 18, 28'li günlere dikkat edin. Aynı zamanda da çok güzel haberler, aşk okları, titreşimler geliyor size Haziran'da. Evet, bir de kendiniz çıktınız, rüyalar görüyorsunuz ve çok güzel bir yüzen, bakın yüzen bir denizin, adanın üzerinde. Aynı zamanda denizin bollukları, denizin güzellikleri de yine sizinle oluyor. Arkadaşlar denizli bir yere de tatile de gidebilirsiniz, size de bu kadar söyleyeyim yani. Evet, şimdi geldik efendim sevgili Aslan Burcumuza. Evet sevgili Aslan Burcu, rüyalar görüyorsun. Aynı zamanda sana da denizli bir yere bir gidiş oluşulabilir. Sana gerçekleri gösterilecek olan rüyalar görüyorsun. Ve aynı zamanda da bolluğu, bereketi, taşınma, atama, tayini seninle Haziran başında. Sevgi, anlayış, tolerans çıkıyor. Burada bir para alma, vermeler var. Güzellikler var ve sen böyle sanki istenilen, beklenilen, özlenilen, yani daha önceden Böyle beklediğinde almadığın bir şeye alıyorsun. Birazcık bunun için bir sadaka da verir misin? Alma verme dengesini kur der bu kart. Ve bir canlılık, sakın tartışma yapma sevgili Aslan Burcu. Gökyüzündeki bulutlar açılıyor, güzel bir böyle teklif ve fırsat sana geliyor. Aynı zamanda yine fırsatlar dedik ve bolluk sana geliyor. Burada kader çarkı arkadaşlar, herkesin bir kadersel değişimi dönüşümü olacak besbelli ki. Yani burada diyor bütün şimdiye kadar açtığım hemen hemen kartlara hep kader çarkı çıktığına göre diyor ki kadersel bir değişiminiz var sizin. Bilge kişi oluyorsun. Kadere razı geliyorsun ve burada bakın aslan, işte geyik, bilge kişiler var yani burada. Kader çarkı ağır işlemek demek, engeller çıkması senin elinde olmadan ama yine de yurt dışı ile ilgili olsun bazı güzelliklerin de sana gelmesini gösteriyor ve istenilen, beklenilen, özlenilen kişiyle de karşılaşman var. Bu bir anlaşma ve sözleşmeler olabilir sevgili Aslan Burcu. Evet Aslan Burcu, sana da güzel bir, evet Aslan Burcu sana da güzel bir Haziran diliyorum. Evet, geldik şimdi Başak Burcumuz. Dünya kartı çıkıyor. Yani burada bir karmanın tamamlanması ve güzelliklerin gelmesi, kartal, aslan, boğa ve insanlardan gelen bir yardım ve aşırı derecede böyle bir sevinç, mucize demektir ve güç demektir bu kart. Böyle bir şey çıktı. Evet, Haziran ortası gibi, biraz boğazım kötü arkadaşlar. Haziran ortası gibi birazcık böyle alacakaranlık kuşağında kalabilirsiniz. İkilem yapabilirsiniz. Yani bakın arkanızda ay doğmuş ama siz görmüyorsunuz, istemiyorsunuz yani. O diyorsunuz ki hayır yani bu değil, ben karar veremiyorum. İki kişi arasında, iki durum, olay arasında karar verememe gibi bir şey. Ve aynı zamanda burada bir yolculuk düşünüyorsunuz, yola gitmeyi düşünüyorsunuz, atama taşınma tayinde olabilir bazılarımız için. Ve sevgili Başak Burcu kendiniz çıktınız. Biriyle böyle bir ters dönüyorsunuz. Bu bakın ters dönmüşsünüz, bir para kralı ve para kraliçesi çıktı ama ters bakıyorlar. Bu bir anne ya da baba arasında kalmak gibi ya da işte amir, memur, müdür olabilir. Hani bunlarla ilgili bir sıkıntı gibi. Yahut da yine de burada devletle ilgili bir işlerin de olabileceğini gösteriyor. Aile büyükleri olabilir, amca, teyze, hala, yani bunlar da olabilirler. Bunlarla ilgili olayları da gösteriyor olabilir. Ve arkadaşlar güzel bir, sizi şu kart kurtarır yalnız. Bu Haziran'ın başında bu gazla siz Haziran'ı bitirirsiniz. Yani büyük mucize kartı. Alın, kabul edin sevgili Başak Burçlarımız. Evet, geldik efendim sevgili Terazi burcumuza.
Sevgili Terazi burcumuzda hemen bakıyoruz. Hemen bir aşk çıktı, bir evet çıktı. Yani burada aşıklar kartı bir evet demektir, bir ileriye bakış demektir, anlaşmalar, sözleşmeler demektir. Ondan sonra ve aşıklar kartından sonra çıkan kart bir bekleme, sanki böyle atmışsınız tohumu, hasat zamanını bekler gibisiniz. Ve haziran ortası gibi biraz soğukluklar var. Sevgili Terazi, aslında kendin çıktın hava grubu olarak. Böyle buyur sen de konuş, ben sana konuşman için fırsat veriyorum dediğin bir zaman dilimi olabilir. Ve devletle ilgili güzellikler var, yani devlet işleri olanlarda. Burada aynı zamanda grup çalışmaları ve grup çalışmaları bir eğitim alma verme oluyor. Biraz haziran sonu kalbiniz bir kırıklık olmuş ama dur bakalım, kurtarma operasyonu yerine hemen bir teklif, bir zaman dilimi, öyle bir güzel ki teklif ve güzellikler geliyor. Ve efendim sana diyor ki al sana bir fırsat getirdim. Bakın, aşkla ilgili kalbi kırık olanlar var ise de düzelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü bu kart bir şeylerin düzeleceğini de gösteriyor. Kalbiniz gözyaşı ve kırıklık, haziran sonu buna dikkat. Hemen ardından yine barış ve teklifler geliyor. Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Güzel bir haziran diliyorum. Evet, şimdi geldik sevgili Akrep Burcumuzun efendim haziran ayına bakmaya. Güzel bir teklifler var. İleriye yönelik kısmetli teklifler, bakar mısınız? Aynı zamanda biraz agresyon artıyor. Akrep'teki Mars yüzünden zaten sakin durduğu durması öngörülemez. İlla akrepler enerjik ve ya da bazen saldırıya da uğrayabiliyorlar. Yani zalimlik de görebiliyorlar. Ben her zaman söylerim, balık ve akrep, bir de oğlaklardan bazıları acıyı sever, acıyla beslenen burçlar olduğu için bu evren tarafından bazen böyle onlara acı veren kişiler karşılarına çıkabiliyor. Sabır olun, sabırlı olun ve aynı zamanda bakın burada da hissizlik, duygusuzluk, hissizlik ve geçmişe bakıp korkuyorsunuz. Hiç korkmayın. Haziran ortası gibi bir çare bulacaksınız. Özgürlüğünüz sizinle olacak, merak etmeyin. Aynı zamanda çalışmalar var, Tılsım sekizlisi ve bakın baştan sona yeni bir işlem, yeni bir çalışma, yeni bir sistem bulacaksınız ve rahatlayacaksınız. Bakın özgürlük arıyorsunuz ya, hani bazı güzellikler arıyorsunuz burada. O da size geliyor. Hiç merak etmeyin arkadaşlar ve gayet güzel bir şekilde de Haziran'ı tamamlıyorsunuz. Hiç üzülmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili Yay burcumuz. Ne bu böyle Haziran başında?
Yaylar, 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 yaylar. Haziran başında bir üzüntü. Şuna bu kart çok kötü arkadaşlar ki yükselen yay olarak bu kart üzüntü, acı, keder, hüznü gösteriyor. Önünü görememeni gösteriyor. Haziran girdi hatta bugün. Ailevi bir mutluluk var. Kavga patırtıya atın. Agresyonu atın. Barış imzalanacak. Ay Allah aşkına, bir yükselen yay olarak daha ne kadar ne olabilir gibi konuşayım. Siz yükselen yaylar, güneş yaylar ve ay burcu yaylar, herkes izlesin. Ve diğer burçlarınızı da izleyin. Yani güneş, ay muhakkak izleyin arkadaşlar yükseleninizi. Şimdi burada barış, huzur ve sağlık zaten hayatınızda var. Devlet işleri var, bir imparator çıkmış ve aynı zamanda güzellikler geliyor. Bir fırsat ki önünüzde kurumuş dallar canlanıyor ve bakalım Haziran sonu yurt dışı işleri, mahkemeyle olan işleriniz, yurt dışı işleri, bir kurtuluş, bir canlılık, bir güzellik, ay ay ay. Daha ne diyeyim size, kurtuluşa doğru yelken açıyorsunuz. Sakın üzülmeyin çünkü ailevi mutluluk ve kutlama çıktı arkadaşlar. Bu aynı zamanda da hemen bir bakalım. Evet, uçtu. Oğlaklara bakacağız arkadaşlar şimdi. Oğlak Burcu'na bakıyoruz. Sevgili Oğlak Burcu, burada atama, taşınma, tayin çıktı ve aynı zamanda kalbiniz kırık, balık, yengeç, akrep, su gruplarından insanlara kırık olabilir kalbiniz ve sıkışıksınız. Yani böyle üç yerden birden, yani üç kişiden aldığınız bir acı ya da üç tane olay, durum, kişi olabilir. Birazcık böyle bir sıkıntı var ama ve lakin burada yeni bir hayata doğru bakıyorsunuz. Bir muhteşem mucize var. Geriye bakmayın, ileriye bakın sakın. Haziran ayında hep ileriye bakın oğlaklar. Kendiniz çıktınız. Yine su grubu insanlardan bir yardım alabilirsiniz ve aynı zamanda yine devletle ilgili işler ve tasasız ol, her şey yoluna girecek. Zaten bu sizi o gazla muhteşem mucize kartı aldık, kabul ettik deyin. Sizi güzelliklere doğru götürüyor, merak etmeyin. Güzel mucizevi bir kart çıktı. Güzel bir Haziran diliyorum. Bu kalp kırıklığını da bir insandan alabilirsiniz ama eskiyi boş verin, yeniye gidin diyor kart. Joker çıktı. Delilik yapın bakalım biraz. Evet. Şimdi geldik sevgili Kova burcumuz. Bir aşka evet diyorsun, bir anlaşmalara, sözleşmelere evet diyorsun. Ermiş kartı senin Aşırı şekilde böyle şeyi araman, özgürlüğünü araman. Aynı zamanda hacı, hoca, alem, büyük ailenin büyükleri gibi bilgili kişilere bir şeyler sorman. Bir bunalımın çıkıyor. Aynı zamanda özgürlük istiyorsun. Aşka doğru da bakıyorsun. Aşka kucak açmışsın ama özgürlüğün yok. Yani onu belki yaşamaya halin yok. Bunalım, darlık, iki kişi iki durum olay arasında kalmaca ve evet, kendiniz çıktınız, bir canlılık var. Şu bunalım kartı biraz hastalığı gösteriyor. Yurt dışı işlerinden dolayı bir bunaltı, bir kurtuluş çare. Bakın mahkemeniz varsa bunalımdaysanız yine kurtuluş çare. Ama velhasıl üzülmeyin arkadaşlar. Yani burada bir aşk, bir evet demek, yeniye doğru gitmek, şu kararsızlığınızı atmak size Haziran ayını güzellikleriyle getirecek zaten. Üzülmeyin sakın, olur mu sevgili ruh dostlarım? Bundan sonra zaten sıkça sıkça da videolar atacağız, izlerseniz. Evet, geldik balık burcumuza. Sevgili balık burcumuz. Yine yolculuklar, atama, taşınma, tayin var, bir yolculuk var. Ay kartı sizin belirsizliğinizi gösteriyor ve uzaklara, yani geçmişten gelen korkularınızı gösteriyor. Yine burada sekizli vadelerde veyahut da işte bir zafer, altılı vadede pardon bir zafer veyahut da 6, 16, 26 günlere dikkat edin. Yine ay ortasında zaferiniz var. Çok güzel ilahi adaletler, bütün gelecek bulacak denizli yerlere yolculuklar ve bir hasat zamanını bekliyorsunuz. Burada yine atmışsınız böyle tohumları ve geliyor ama yani beklemenize değecek arkadaşlar ve güzellikler size geliyor. Yani bu ay olmasa da öbür aya sarkabilir. Ay sonunda çünkü bu bekleme çıktı. Bu korkular nedenmiş? Ay keşke açmasaydım. Bakın açtıkça yani bazen de olumsuzluklar çıkıyor. Yani tarot kartları diyor ki sizin diyor biraz zalimlik görebilirsiniz ya da işte kavga patırtı olabilir diyor. Yine bunu kitlemeyelim. Yine of, iyi ki de açmışız balıklar. Bakar mısınız güzelliğe? Mucizevi dünya, karma, büyük mutluluk, mucize aldık, kabul ettik. Haziran ayınız işte bu enerjilerde geçecek arkadaşlar. Güzel bir Haziran diliyorum. Beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.